Son zamanlarında biz onu, yaşlıydı, seksene yakın, o, talebelerden e, beni alırdı yanına. Giderdik, Şehzadebaşı'nda tramvaya binerdik, götürürdük onu evine, merdivenlerden çıkarır, bazen içeri alır, bazen de almazdı. E, götürürdük. Bekir Topaloğlu var, profesör, duyarsınız, kitaplarını okursunuz. Onu götürürdü yanında. Bir de uzun yıllar İstanbul Müftülüğü yapmış Selahattin Kaya, e, o da sınıf arkadaşımız, onu da götürürdü. E, böylece hocayı taşırdık. Tramvay parasını bize verdirmezdi. Kendisi verirdi. Bir cüzdanı vardı, bozuk para vardı orada, açardı onu böyle sallardı sallardı. Paralar gelirdi geriye. Talebe üç kuruş, tam bilet beş kuruş. Üç kuruş verirdi bizim için tramvay biletine, biletçisine, biletçi dolaşırdı o zaman, şimdi gibi değil, şeyin içinde dolaşırdı. Bileti olmayana bilet keserdi. Üç kuruş verir de derdi, bak Yahya, sizi adamdan hesap etmiyorlar. Ha, üç kuruş alıyorlar sizden. Bak benden beş kuruş alıyorlar. <laughs> Böyle espri de yapardı.
Evet.
Bak size adam kabul etmiyorlar, sizden üç kuruş alıyorlar, bizden beş kuruş alıyorlar. <coughs> Buyurun abi.
Teşekkür ederim. Ee, Celal, Celalettin Ökten hocamızla ilgili hatıralar tabii bu bir buçuk saat zaman zarfına sığmaz. Ben okuduğum bir hatırayı hatırlıyorum şu anda. Celal Hoca okulun tuvaletlerini temizlermiş aynı zamanda. Yani öğretmenlik yaptığı gibi, müdürlük yaptığı gibi ilk dönemlerde hademe olmadığından dolayı okulun tuvaletlerini dahi temizlediği hatıralarında zikrediliyor. Bir gün başka bir öğretmen arkadaşı, hocam siz bırakın da öğrenciler yapsın bu işi deyince, yapılan iş karakteri etkiler. Benim öğrencilerim tuvalet temizleyicisi olmayacak diyerek yanıt veriyor. Ve böylelikle o okuldan mezun olan öğrenciler girerken galiba size hiçbir şey vaat etmediler. Yani bu okuldan mezun olduktan sonra diploma alacaksınız, imamlık yapacaksınız, müezzin olacaksınız, vaiz olacaksınız diye hiçbir şey vaat edilmemiş bir okulun öğrencileri profesör olarak yetişiyorlar. Türkiye'nin birçok bölgesinde görevler yapıyorlar, farklı makamlarda. Hatta bir milletvekili çıkıyor, değil mi?
Bu, bu noktada söyleyeyim size. Çok şanslı talebelersiniz. Çok önemli bir okulda okuyorsunuz. Hak kadri kıymetini bilin. İstanbul İmam Hatip Lisesi kuruluşundan itibaren memleket çapında büyük, büyük insanlar yetiştirmiştir. Diyanet İşleri Başkanı çıkarmıştır. Başbakan çıkarmıştır.
Üniversite rektörleri çıkarmıştır, profesörler çıkarmıştır yüzlerce. İstanbul İmam Hatip Lisesi. Çok bereketli bir yerdir. Kadro kıymetini bilin ama çok çalışacaksınız. Başarılı olmanın sırrı çalışmakta. Tembellik yok. Boşa zaman geçirmek yok. Bizim bir hocamız vardı meşhur Hüsrev Hoca. İstanbul'un Hüsrev Hocası, Hüsrev Aydınlar. O devrelerde Hüsrev Hoca'dan okumayan İstanbul'da hiçbir alim yoktu. Ondan hep okumuşlardı. O derdi ki bize, çocuklar zamanınızı israf etmeyin. Tavsiye ederdi, nasihat ederdi bize. Allah kanı kanı rahmet etsin. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür onun öğrencisi. Efendim, e, Yeşil Minare Camii İmamı, e, efendim onun öğrencisi, başka İstanbul vaizleri onun, ondan okumuş. O o yasaklı devrelerde bile Fatih Camii'nin bir köşesinde ders okuturdu. Hani o Kur'an-ı Kerimlerin suç unsuru sayılıp savcının ne bu pislik hocalara dediği, Kur'an-ı Kerimlerle ilgili dediği devirlerde bile Fatih Camii'nin bir köşesinde ders okuturdu. Ve nasihatı şuydu bize: çocuklar, ben eve gittiğim zaman pardesümün bir kolunu çıkarınca hemen kitaba yapışırım, öteki kolunu çıkarıncaya kadar zamanım kaybolmasın. Hemen kitaba yapışırım, öteki pardesümün kolunu çıkarıncaya kadar zaman ölmesin, israf olmasın diye. Ona göre çok çalışacaksınız. Eğer şu makam olsun, bu makam olsun diye düşünüyorsanız, ki mutlaka öyledir. Bize söylerdi, bir hocamız vardı, Fransızca hocası. Çocuklar, bu günlerinizi çok ararsınız. Güzel günlerdesiniz. Talebelik güzel devredir. Kitap okuma devri, bilgi edinme devri, tahsil kazanma devri. Çok çalışırsanız, başarılı olursanız bütün makamlar size açıktır. Biz o zamanlar hiç ileride bizden imam olur, vaiz olur, müftü olur, öyle bir düşünce yoktu ilk planda. Ayrıca Rahmetli Celal Hoca'yı Kur'an-ı Kerim'i yeni harflerle okutmadığı için müdürlükten aldıktan sonra bize gönderdikleri bir müdür vardı, Cemil Yener. Sağ mı, öldü mü bilmem. Cemil Yener, Türkçe Edebiyat hocamız idi. Sorardık ona, müdür bey bizim durumumuz nasıl olacak? İdareci ya müdür, sizden hiçbir şey olmaz dedi. Çocuklar Fuzuli'de buralarda dolaşmayın. Gidin bir ortaokula girin. Burada zaman öldürmeyin. Okul müdürü, okul müdürü diyor bunu. Sizde ne kadro verirler? Sizde ne imam olur, ne müftü olur, ne vaiz olur, ne memur olur. Sizi memur sınıfına geçirmezler, yedek subay hakkı vermezler. Gidin bir yerlere girin, ortaokula da kadro alırsınız, memur olursunuz. Ve onun bu menfi propagandası sebebiyle ilk kaydolduğumuz sene iki yüz yetmiş kişi kaydolduk. iki yüz yetmiş numara Nedim Orhan halen sağdır. Kartal'da oturur. İlahiyatta Kur'an-ı Kerim öğretim üyeliği yaptı, müdür yardımcılığı yaptı, emekli oldu. iki yüz yetmiş numara. iki yüz yetmiş kişi birinci sınıfa girdik. Eksik olmasın Cemil Yener'in menfi propagandası ile ayrılan, giden, kalan, yan çizenler hepsi gitti etti. Sonunda yedi sene sonra otuz sekiz kişi mezun olduk. iki yüz yetmiş, otuz sekiz. Hadi kalanlar oldu şöyle böyle, onları da üç beş kişi hesap et. Ama gerisi Cemil Yener'in mahsulü. kırk kişi mezun olduk. İki kişi o son sene, mezun olacağımız sene, biri Isparta'dan, biri Konya'dan geldi. İstanbul mezunu olayım diye İstanbul'a geldi. O iki kişi bizim ilk sene kaydolanlardan değil. Başka okullarda okudular son sene. Ee, yazdığım kitapta vardır. kırk kişinin listesi var. Mezun oldu. kırk kişi mezun olduk bin dokuz yüz elli sekizde. Bu, bu başarı Celal Hoca'nın başarısı. Celal Hoca, e, biraz başa dönüyorum. Ankara'ya gidip de milletvekilleriyle, Tevfik İleri ile görüştüğü zaman onun için anlattım Celal Hoca'nın nasıl bir adam olduğunu. Çok güzel konuşurdu. Davasını ispat etmek için o kadar güzel konuşurdu ki yani iddia ettiği hususu ispat etmemek mümkün değildir. Nasıl ki İmam-ı Şafii, İmam-ı Azam için ne diyor bilirsiniz, hocalarınız söyler. Ne diyor İmam-ı Şafii? İmam-ı Azam için bu ağaç direğe, bu ağaç değil de demirdir dese İmam-ı Azam delilleriyle ispat eder onun demir olduğunu. Ağaç değildir. Ama ağaç bu.
İmam-ı Azam öyle, öyle bir adam ki mezhebimizin kurucusu, öyle bir adam ki diyor Şafii, ağaç olan bir direk için bu demirdir dese delilleriyle ispat eder onu. Celal Hoca da öyleydi. Yani kara olan bir şeyi bu beyazdır dese Celal Hoca, onu ikna ederseniz bu beyazdır. Öyle konuşurdu. Ve böylece Tevfik İleri'yi ikna etti. Milletin, memleketin din adamlarına ihtiyacı var. Nasıl din adamı? Hem doğuyu bilecek hem batıyı bilecek. Hem dünyevi ilimleri okuyacak, matematik, fizik, kimyayı da okuyacak. Hadisi, tefsiri, ilmi kelamı da okuyacak, Kur'an-ı Kerim'i de okuyacak. Bunu Tevfik İleri'ye bir güzelce ikna etti. Milli Eğitim Bakanı, Allah gani rahmet etsin, onun da hizmetleri Celal Hoca'nınkinden az değil.
Evet.
Ona hep dua edin Tevfik İleri'ye.
Şöyle
Tevfik İleri'nin başka bir yönü daha var, onu da söyleyeceğim de.
isterseniz onu isterseniz farklı bir pasaja ayıralım.
Onu daha sonra söylerim. Tevfik İleri'yi ikna etti. Tevfik İleri dedi ki ona, hocam hazırlıklarını yap, getir bana. Celal Hoca hazırlıklıydı, kurnaz adam. Hemen çıkardı cebinden, efendim buyurun dedi. Hazırlıklarım bunlar. Nasıl bir okul açılacak, kaç tane olacak, orta kısmı ne kadar olacak, hangi dersler okunulacak, hangi program tatbik edilecek. Program hazır. Efendim buyurun dedi, program hazır. Koydu önüne. Ha dedi, bunu talim terbiyeye havale ediyorum. Seni de görevlendiriyorum, talim terbiyede görüşün. Talim terbiyeden çıkmadan mevzuat, kanun şeyi icabı e, yürürlüğe girmez. Talim terbiyeye onu da görevlendirdi. Talim terbiyede programı görüşüp kabullendiler ve o sene Türkiye'nin yedi yerinde İmam Hatip okulları on yedi on bin dokuz yüz elli bir aynı gün yedi yerinde Türkiye'de İmam Hatip, İmam Hatip okulları açıldı. Talim terbiyeden ufacık bir hatıra söyleyeyim size, hocam anlatırdı. Görüştüler, görüştük, görüştük diyor. İçinde öyle e, koca talim terbiye, yani bize göre Türkiye'nin en üst düzey e, şey adamları, ilim erbabı. İçinde öyle adamlar var ki siyer nedir hiç duymamış, bilmiyor. Soruyor bana, bu siyer dediğin nedir? İçinde öyle adamlar var ki ilmi kelam nedir bilmiyor. Soruyor, ne demek bu ilmi kelam? Öyle adamlar talim terbiyede karar veriyor da biz okuyoruz. Ve sıra geldi Kur'an-ı Kerim'in okunmasına.
İsterseniz şöyle yapalım. Talim Terbiye'nin Türkiye şu andaki ismi nedir? Şi-, yani yeni dildeki talim terbiyenin ismi nedir? Talim terbiye olarak mı devam ediyor? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kurul değil mi?
Ee, şöyle özetleyelim isterseniz. Celalettin Ökten Hoca Doğu'yu ve Batı'yı bilen bir genç nesil yetiştirmek fikriyle yola çıktığında bu arkadaki panoda yazan, e, okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama asrın ihtiyaçlarını müdrik, Doğu'yu ve Batı'yı bilen münevver, dindar görüneceğim diye taassup sahibi olmayan, aydın görüneceğim diye de dinden taviz vermeyen, tavizsiz fakat müsamahakar bir gençlik diye fikrindeki genç tabloyu bu şekilde niteliyor. İsterseniz şöyle yapalım. Ee, konuya biraz daha ileriye doğru gidelim. bin dokuz yüz yetmişli yıllara. Size tekrar söz hakkı vereceğim inşallah. Mehmet Kamil Berse abimizle konuşmaya devam edelim. İsterseniz ben sorayım. Kaç yılında başladınız İstanbul İmam Hatip Okulu'nda Mehmet Bey?
Ee, bin dokuz yüz altmış yedi İstanbul İmam Hatip Okulu'na giriş tarihim. bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş mezunuyum. Ee, yani sekiz sene, sekiz dönem İstanbul İmam Hatip Okulu'nda okudum. Ben e, İmam Hatip Okulu fikri, düşüncesi, fikriyatı içinde e, olan bir ailenin içinde büyüdüğüm için bana İmam Hatip Okulu'nu tavsiyeyle gitmedim. Yani ben çocukken de İmam Hatipliydim. Dolayısıyla benim e, muhterem hocam özür dilerim, e, yanınızda konuşmak e, teeddüp ederim. E, çok küçük yaşlarda bin dokuz yüz altmış bir'dir Celal hocamızın vefatı.